Türk televizyonlarının vazgeçilmez yapımlarından biri olan ve yıllardır izleyicilerini soluksuz bir maceraya sürükleyen Arka Sokaklar dizisi, on sekizinci sezonuyla büyük bir heyecanla geri dönmeye hazırlanıyor. Kanal D'nin en sevilen yapımlarından biri olan bu dizi, sürükleyici hikayesi, çarpıcı karakterleri ve gerçekçi yaklaşımıyla kendine has bir izleyici kitlesi edinmiş durumda. Magazin D ekibi, Arka Sokaklar setini ziyaret ederek diziye dair en güncel bilgileri edinme fırsatını yakaladı. Set ziyareti sırasında oyuncular, yeni sezonda nelerin beklediğine dair ipuçları vererek izleyicileri meraklandırdı. Yeni sezonun getireceği sürprizler, karakterlerin gelişimi ve hikayenin yönü konusundaki özel açıklamalar, hayranlarını heyecanlandırdı. Oyuncuların setteki samimi ve eğlenceli atmosferi, dizinin çekimlerindeki ailevi atmosferi yansıttığına dair paylaşımlar, izleyicilerin diziyi sadece bir eğlence kaynağı olarak değil, aynı zamanda birbirine sıkı sıkıya bağlı bir ekibin eseri olarak görmesine neden oluyor. Yeni sezonun Eylül ayında başlaması beklenirken, izleyiciler dizinin hangi yönde ilerleyeceği, karakterlerin hayatlarındaki değişiklikler ve dizinin temel teması olan adalet mücadelesindeki gelişmeler hakkında heyecanlı spekülasyonlar yapıyor. Arka Sokaklar'ın sadık izleyici kitlesi için bu dizi, yepyeni bir maceranın kapısını aralayacak gibi görünüyor. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.